Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Kutuda ne var oyunu oynayacağız.
Böcek var arkadaşlar aralarında.
Artık içinde ne olduğunu bu çocuklar bilmiyor.
Arkadaşlar bu
Şimdi evet Çınar'cığım, senin sıran, gözlerini kapatabilirsin. Ürünümüz gelecek. İlk ürünümüz geliyor. Evet, ürünümüzü koyduk.
açayım mı?
Aç.
Bakmak.
Şimdi ellerini yavaşça kutunun içine dikkatli bir şekilde.
Patates.
Hayır. Bir hakkın daha var.
Soğan.
Soğan. Peki. Bildi. Aferin. Şimdi bir ürünümüz daha gelecek Çınar sana.
Masada
Kapat.
açayım.
Açabilirsin. Çok dikkat et buna. Yavaş. Yavaş dokun.
Bu şey böyle. Lavaboya böyle şey yapılıyor. Sürülüyor.
Lavaboya sürülüyor.
Böyle. Evet.
Evet. <laughs> Aferin. Alkışlayın Çınar'ı. Evet. 2'de 2. Şimdi sıra masalda. Şimdi ürünümüzü koyacağız. Yavaş. Ellerini, gözlerini açabilirsin istersen. Tamam. Bakalım içinde ne var?
Oyuncak köpek.
Oyuncak köpek. Aferin. Şimdi ikinci ürünümüzü koyacağız. Takalım. Evet.
Koy.
Açabiliriz.
Açabiliriz.
Patates. Ya ama bakıyor.
Tekte çocuklar
Göremez. Aferin kızım ya. Şimdi sıra Doruk'ta. Acaba Doruk'a ne gelecek?
Ama ama.
Şu an 2'de 2. Bakalım Doruk kaç tane bilecek?
Bu kaç?
Gözlerini açabilirsin.
Gözlerini açsana. Heh.
Yavaş dokun ama.
Böyle şey böyle. Böyle mi?
Manyaş pufa bandırıyorsun böyle nanakları sürüyorsun.
Nanaklara sürüyorsun.
Nanak.
Bildin.
Tamam mı? Koydu ya. Limon.
Bravo. Şimdi sıra ikinci turda. Kapat Çınar. Tamam Çınar. Evet başla. Koyduk ürünümüzü.
Dinozor.
Aferin. Evet Çınar, kapatabilirsin. Şimdi ikinci ürünümüze geliyoruz. İkinci turun ikinci ürünü. Dın dın.
Açayım mı?
Bir dakika Çınar, dur. Dur, hareket ediyor. Dur. Aç gözünü. Çabuk.
Biraz acele.
Evet, acele. Kaçmasın.
Allah aşkına. Bu böcek mi?
Ben böcek demedim ki. Ne o? Tahmin et.
Var mı?
He?
Var mı?
Lahana mı? Değil. Bir tahmin etme daha hakkın var.
İlk adını vereyim.
Bu çiğ köfteye koyuluyor.
Yani ne olabilir? Adı ne?
Neydi? Mahur.
Ne? Mahur mu?
<laughs>
<laughs> Mahur. <laughs> İsmini yanlış söylesen de ürünü bildin. Bravo. Şimdi sıra masalda. Şimdi ikinci turun ilk ürünü masal için geliyor.
Değil mi?
Kapatabilirsin. Evet, açabilirsin. Acaba nedir, nedir?
Parfüm.
Bilemedi. İkinci ürünümüz geliyor. <gasps> Ay bundan çok korkarım.
Sağ. Sarımsaklı.
Sarımsaktı. Bakalım nedir, nedir? Evet, açabilirsin. Acaba ne?
Robot kumandası.
Gözlerini kapatabilirsin. Tamam, gözlerini açabilirsin.
Bakma.
Buz gibi bir şey.
Ney sence?
Elim donuyor. Yak yak.
Bakma. Ne olduğunu tahmin et.
Yak mı? <laughs>
Bana bakıyorsun, bana.
Şey. Mısır.
Mısır. Bakalım mısır mı?
Neyse lan? Ha.
Evet, şimdi üçüncü turdayız arkadaşlar. Üçüncü turun ilk ürünü Çınar için geliyor. Gözlerini kapatabilirsin. Açabilirsin.
Tarak.
Tarak. Bravo. Evet. İkinci ürünümüz için gözünü kapat. Açabilirsin.
Neydi? Ne bu?
Acaba nedir?
Böyle parmağımı kaptı ama böyle dala asılı.
Ne acaba? Dala asılır.
Pardon ya,
<laughs> Nedir o?
çamaşırlar asmak için.
Şimdi 2'de 2 doğru bildin. Aferin.
Ben
Sıra masalda. Evet, üçüncü turun ilk ürünü masal için geliyor.
yapayım mı?
Gözlerini kapatabilirsin. Tamam. İlk ürünümüz geldi. Açabilirsin.
Hiç büyümeyecek. Açılıyor mu?
Açılmıyormuş. Ne acaba? Tahmin yürüt.
Böyle su döküyorsun.
Kopya verme bence. Arkadaşın kazanırsa şampiyon o olur, sen değil.
Çiçek büyüyor bunda. Ben bunu biliyorum.
Çiçek büyüyor dedin. İsmini biliyor musun?
Evet.
Ney?
Şakir.
<laughs> Şakir. Ama ben çiçek büyüyor dediğin için bunu sayıyorum.
Bir önce.
Şimdi masalın ikinci ürünü geliyor. Gözlerini kapatabilirsin anneciğim.
Oy.
Açayım mı?
Açabilirsin.
Yanağa sürüyorsun.
İyi düşün. Ne olabilir?
İki taraflı açılıyor.
Açılıyor. Ne olabilir? Bir tahmin yürüt.
Ayna!
Bravo! Nasıl bildin aynayı?
Çünkü bak böyleydi. Ama bak
Aferin.
Baksana.
gördüm.
Gördün mü?
Evet bak böyle böyle yaptım.
Nerede gördün? O zaman saymam. Dürüst olduğun için bunun puanını kırmıyorum. Sana bir şans daha veriyorum. Ama bakmak yok.
Tamam.
Takalım göz bandımızı. Ürünümüz gelsin.
Açayım mı?
Açabilirsin. Bakmadan, sadece hissederek, tahmin ederek ne olduğunu bilmeye çalışın.
Uzun dinozor.
Uzun dinozor. Bravo sana. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Ürünümüz geldi. Açabiliriz. Bakmak yok. Sadece bana bakacaksın. Kafanı aşağı indirme.
Dinozor.
Dinozor mu diyorsun? Çıkartalım.
La la la.
Dıdın.
Köpek.
Bilemedik. İkinci ürünümüz Doruk için gelsin. Gözlerini kapatalım. Aşağı indir biraz daha. Evet. Açabilirsin.
Ne çabuk oyun. Ve çekiç. Tamirci.
Efendim?
Çekiç.
Bakalım.
Çıkmıyor. <laughs>
Ha!
Doğru.
Bildim.
Bildin.
Tamam.
Çınar toplamda 5 tane ürünü doğru bilmiş. Masal toplamda 4 tane ürünü doğru bilmiş. Doruk ise 3 ürünü doğru bilmiş. Şimdi geldik 4. tura. Şimdi hazırsan gözlerini kapatabilirsin.
Başlayalım. Açayım mı?
Açabilirsin.
Ben direkt sokuyorum. Yok ki burada bir şey. He.
Kaçabilir.
Böyle bir şey bandırıyorum bunu sonra yanaklarına sürüyorum. Sünger. Evet. Yanak süngeri.
Peki. Doğru. İkinci ürünümüz için gözlerini kapatabilirsin. Açabilirsin.
Çanta. Çanta.
Bakalım.
Doğru.
Aferin.
Evet.
2'de 2. Dördüncü turun bütün ürünlerini doğru bildin. Evet. Masalın turu ve ilk ürünü geliyor. Gözlerini kapatabilirsin.
Koyduk mu?
Ürünümüz koyduk.
Kalem.
Kalem.
Evet kalem.
Bakalım. Aferin.
Benim kalemim. Şimdi bende. Bende.
Şimdi ikinci ürünümüz için gözlerini kapat ve açabilirsin. Şimdi evet, ürünümüzü koyduk. Bakabiliriz.
Köpek. Eminim köpek ya.
Bakalım. Ayı. Ayı değil.
Evet, bu ürünü bilemedim. Olsun, üzülme.
Tamam ben de.
Evet, Doruk için ilk ürünü geliyor. Gözlerini kapatabilirsin.
Ya.
Açabilirsin.
Evet.
Kutuya bakmıyorsun.
Ha, bizim böyle yumuşak köpek. Köpek. Küçük köpek.
Küçük köpek mi?
Baktı.
Bakalım neymiş? Söyledi zaten, küçük köpek dedi. Neymiş o?
Timsah.
Tamam, ikinci ürünümüze geçeceğiz. Alalım. Şimdi ikinci ürünü Doruk için geliyor. Gözlerini kapatabilirsin.
Kapatmıyorum.
Aşağı indir bandı. Bak. <laughs> Evet. Bir saniye.
Korkudan dilimi ısırdım.
Açabiliriz.
Diye koyacağım. Ay.
Hiçbir şekilde kutuya bakmıyorsun.
Kalem kutusu.
Aferin sana.
Aa, yine asker.
Doğru bildi. Evet arkadaşlar, bu iki minik afacan hile yaptıkları için o diğer 3 ürünü saymamıştık. Onun yerine bu tur Masal'la Doruk'tan başlayacak. Birer tane ürün bilecekler. Şimdi ilk Masal'dan başlıyoruz.
Ürünümüz gelsin. Evet. Başlayalım.
Yapışan bir şey mi?
Elini sokabilirsin anneciğim. Hayır, bakmadan. Elini sokabilirsin.
Korkuyorum.
Dikkatli.
Korkuyorum ya.
Sok.
Ben dokunmadan söyleyeceğim.
Bum bum.
Hayır. Evet Masal, seni bekliyoruz.
Hiç günah değil.
Hadi.
Hiç günah değil.
Hadi kaçacak.
Yapabilirsin Masalcığım.
Örümcek falan olmasın.
Yok o değil. Böyle bütün koltukların içinden sal böyle.
<laughs> Salabilirsin.
Sağ gitsin, sağ gitsin, sağ gitsin.
<laughs> Hadi anneciğim. Hadi yapabilirsin. Evet. Korkulacak bir şey değil. Arkadaşlar ufak bir tartışma yaşandı burada. Şimdi Masal. Çok duygulu bir an yaşandı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar Masal kutuya elini sokmak istemediği için bu tur ona puan veremiyoruz.
Çok korktu.
Korkunç bir şey olduğunu düşündü.
Ama içinde bir şey yok.
İstemedi. Bakabilirsin anneciğim içinde ne olduğuna.
Tesbih vardı. Ya bak bir elle.
Bu tur bizden puan alamadın.
Örümcek.
Örümcek.
Örümcek. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra Doruk'ta. Ürünümüz gelsin. Gözlerini kapat. Gözlerini açabilirsin Doruk. Ürünümüz hazır.
Korkma.
Ben.
<laughs>
Tavuk. <laughs> Eldiven. Eldiven.
Eldiven, eldiven. Dı, dı, dı.
<laughs> Evet. Ürünü bildin. Evet. Şimdi Çınar'ın sırası. Çınar'ın ürünü gelecek. Önce kutuyu düzeltelim. Biraz kıpır kıpır bir şey olacağı için. Ve eldivenle koyacağız.
Koydun mu?
Gözlerini kapat.
Koydun mu?
Hayır. Masal birazcık mutsuz arkadaşlar. <gasps>
<laughs> Ben direkt açtım.
Bekle. Bekle. Evet. Önce ürünü göstereyim.
Pardon, ben niye çıkarıyorum? Şöyle. Bunlar bu ne? Bu ne?
Var mı bir tahminin?
Şu an düşünüyorum ama. Yoksa ne bu? İkili bir şey. Terlik mi?
Bilemedin.
Ayakkabı işte, aynı terlik.
Patik.
Tam terlikle aynı şey.
Patik ama o. Şimdi bu tur masalın sırası.
Hadi tak bakalım.
Bakalım hangi ürün gelecek? Koyduk. Elle evet bakabilirsin.
Korkuyorum ben bunlardan.
Anneciğim korkacak hiçbir şey yok.
Hayır, korkak bir şey değil.
Böcek.
Değil.
Değil.
Sok ellerini anneciğim.
Hadi. Hadi korkma. Korkma, cesaretini topla.
Ay.
İçindekileri sal böyle. <laughs>
Kaçacak bir şey mi?
Hayır.
Hayır değil. Öyle duruyor. Böyle.
Korkuyorum ama.
Korkacak bir şey yok. <laughs> Çınar niye gülüyorsun?
Aa!
Annem korkacak bir şey yok.
Portakal.
Bir daha düşün. Son şans.
Portakal eminim.
Son şansın.
Portakal, portakal.
Emin misin?
Eminim.
Bak.
Ya portakal işte.
Mandalina.
Oo. Ben yiyeceğim bunu.
Ye. Gözlerini kapatabilirsin. Evet. Açabilirsin. Doruk. Tahminlerini alabiliriz.
Toka.
Aferin. Bravo.
Teyzemin tokası.
Evet. <laughs> Çınar, gözlerini kapatabilirsin.
Masal bana da var.
İstersen elimi ye Çınar.
Gözlerini kapatabilirsin Çınar.
Açayım mı? Şemi. Bu ikili bir şey. Kopardım değil mi?
Acaba nedir, nedir? İyi, bu iyice mıncıkladı.
Ay şimdi yazık oldu ona.
Bu şey olabilir mi?
Yoldu iyice.
Bu tüy.
Burada bir tane daha var. Başka malzeme yok.
Ver bana ver. <laughs> Pamuk. O mu? Bak bildim.
Pamuk. Evet arkadaşlar, yarışmamızın sonuna geldik ve kazanan Çınar bütün ürünleri eksiksiz bir şekilde bildi. Bir tek patiyi bilememişti. Ona da zaten terlik dedi. Onu da bilmiş sayıyorum. Toplamda 8 ürünün 8'ini de Çınar bildi. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Tebrik ederiz Çınar'cığım. Kazanan Çino. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı
yorum yapmayı
unutmayın.
Bye. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.